Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Head Soccer'da nasıl hileli indirebileceğinizi göstereceğim. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Şunu kapatalım bir. Şuraya Android Oyun Club yazıyoruz. Sonra yazalım. Head Soccer. Şimdi şurada Head Soccer 4 Head Soccer Mod APK para hileli çıkacak. Ona basıyoruz. <clears throat> Şöyle aşağı inelim. Nerede? İn aşağı, in aşağı. Mod APK indir yazıyor. Basıyoruz ona. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. 10 saniye bekliyoruz. Bekleyelim. Ve indirilmeye başlamış olması lazım. Bir dakika. Tamam, basalım. Ve indiriyor. Şöyle. İndirsin. Hadi. Bu arada tek hile bu olmayacak tabi. Bir tane daha hile göstereceğim. Şapka açma hilesi. Tabi biraz çabuk yüklenirse. Peki, yüklendi.
Aç. Şimdi bu eksik yüklendiği için böyle bizden şey isteyecek. Bu zararlı çıktı bana bu. Sizde olmayabilir. Bunu çok dert etmeyin. Şimdi eksik indirdiklerini tamamlasın. Kaç dakika oldu? İyi, daha var. Bitti. Yüklendi. Açalım. Açalım. Şimdi Survivor. Şuraya girelim. Şimdi ilk başta paramız sıfır gibi görünüyor. Back. Ha, doğru, böyle değil. Şimdi küçük bir maç yapalım. Maç yapalım şöyle. Next. Şimdi gördüğünüz gibi paramız sınırsız oldu. Şunların hepsini arttıralım. Adam verdi bize. Neyse. Back. Şimdi gördüğünüz gibi istediğimizi yapabiliriz bu parayla. Şuradan ben bir adam açayım. Şimdi diğer hilemiz şöyle olacak. Şapka hilesi. Şimdi <clears throat> adamı yenelim. Seninle mi uğraşacağım ya? Şimdi işimi kendim hallederim. Bunlar da uğraşacak.
Üf ya, çok da uzun sürdü şu. Ne? Heh. Ya yeter ya. Yine mi gol değil? Ha? Tek tek oldu ya. Ne halden ne hale geldi. Tamam, ilk sen yap. İlk sen kullan. Heh, sonunda. Şimdi ilkini yendik. Durdurup arka plandan kapatalım. Direkt. Tamamen kapatıyoruz. Şimdi tekrar giriyoruz. 7 dakika olmuş ya. Hı, girdi. Şimdi head kupaya giriyoruz. Adamımızı alalım. Yes. Kick off. Şimdi bunu... Aa, güzel şapka. Şimdi buraya basıp durdurup give up diyoruz. Bekliyoruz. Yes. Back. Survival'a giriyoruz. Adamımızı alalım hemen. Play. Burada yes'e basmak önemli. No'ya basarsanız çıkmıyor. Yes'e basacağız. Şimdi robot karşımıza çıkıyor. Ve bu şapkalı bir şekilde. Yani o head kupada olan şapkalı şekilde. Bu arada şeyde head kupada illa robot olmasına gerek yok. Yani robot olmasa da olur. Yani istediğiniz şapka olur ve gol. Kaybederseniz gidiyor ve şapka bizim oldu. Ok. Next match. Şuradan hemen şapkamızı giyelim. Dur, ileri gittik galiba. Heh, bak. Eyüp. Tamam. Şimdi şapkayı deneyelim.
Ya denememize gerek yok. Zaten ben bunun nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Çok kötü bir şey ya. Çok fena yapıyor adamı. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese güle güle.